YouTube kanalımdan herkese yeniden merhabalar. Bugün sizlere evde yaprak döner mi olur demeyin. Öyle bir tarifle geldim ki dışarıdan aldıklarınızı tamamen unutturacak. Hem de hiç özel ekipman yok. Kasap gibi incecik kesmenize de gerek yok. Evdeki basit malzemelerle hem yumuşacık hem de dışı çıtır çıtır bir yaprak döner yapacağız. Tarifime geçmeden önce beni hangi ülkeden, hangi şehirden izliyorsanız yorumlar kısmında paylaşırsanız çok mutlu olurum. Siz değerli izleyicilerimin beni nereden izlediğini merak ediyorum. Şimdiden herkese teker teker teşekkür ediyorum. Öncelikle tarifim için bir adet orta boy soğanı bir güzel rendeledim. Geniş bir kaseme 600 gram çift çekim dana döşten hazırlanmış kıymamı ekliyorum. Hazırlamış olduğum bu tarif 4-5 kişiliktir. Porsiyonunuzun büyüklüğüne küçüklüğüne göre kişi sayısını arttırabilirsiniz. Ama 5 kişiye rahat rahat yetecektir. Bir adet orta boy soğanı bir güzel rendelemiştim. Dilerseniz soğanın tamamen kendisiyle birlikte de kullanabilirsiniz. Benim gibi sadece suyunu da kullanabilirsiniz. Soğanın suyunu bir güzel sıktıktan sonra üzerine bir çay bardağı yoğurt ekliyorum. Ve bir yemek kaşığı dolusu galeta unu. Ve baharat olarak da pul biber, karabiber ve tuz ekliyorum. Damak zevkinize göre miktarı ayarlayabilirsiniz. Bütün bu malzemeleri ekledikten sonra bir güzel elimle yoğuruyorum arkadaşlar. Burası oldukça önemli. Ne kadar fazla zaman aralığında fazla yoğurursak dönerimiz o kadar birbirine yapışır, sıkı sıkı olur ve pişince dağılmaz. 3-5 dakika yoğurduktan sonra üzerine bir çay kaşığının yarısı kadar karbonat ekliyorum ve üzerine birkaç damla da limon sıkıyorum. Karbonatın aktif hale geçmesi için bu etimizin daha yumuşak olmasını sağlayacaktır. Karbonatı da ekledikten sonra 2-3 dakika boyunca yoğurmaya devam ediyorum. Ve her zaman olduğu gibi eğer videomun, tarifimin bu kısmına kadar geldiyseniz siz değerli arkadaşlarımdan, takipçilerimden yorumlar kısmına küçük bir mesaj bekliyorum. Bu bir çiçek olabilir, bir böcek olabilir ya da tarifim hakkında farklı fikirlerde, farklı düşünceleriniz varsa benimle yorumlar kısmında paylaşırsanız çok mutlu olurum. Şimdiden herkese teker teker teşekkür ediyorum.
Ve hazırlamış olduğum harcı bir güzel yoğurdum. Oradan kıvamını görüyorsunuz. Gayet kıymamız iç içine geçti. Asla pişince dağılmayacak. Ve eşit 4 parçaya bölüyorum. Dilerseniz bunu 5'e ya da 6'ya bölebilirsiniz. Porsiyonluk olacak şekilde 4 adet parçaya böldüm. Hemen bir yağlı kağıdı tezgahıma seriyorum arkadaşlar. Hazırlamış olduğum kıymalı harcı ekledim ve üzerine bir kat daha yağlı kağıdını ekliyorum. Elimle ufak ufak bası uyguladıktan sonra bir merdane yardımıyla ileri geri hareketlerle hazırlamış olduğum iç harcını açıyorum. Burası çok önemli. Her tarafına eşit bir şekilde kıymamızın yani harcımızın yayılması lazım. İncecik olması lazım. Şekli hiç önemli değil. Şekli yamuk olabilir, muntazam olmasına gerek yok. Çünkü pişeceği için bu bizler için önemli değil. Dilediğim boyuta inceliğe geldikten sonra üzerindeki yağlı kağıdı kaldıracağım. Ve gördüğünüz üzere incecik bir harç elde ettik. Bu bizim dönerimizin ana maddesi diyebilirim. Bu şekilde pişmesini sağlamak için kalın bir şerit halinde rulo yapıyorum arkadaşlar. Bir yandan da fırınımı 200 derece olarak ısıtmıştım. Rulo yaptığım kıymalı harcı yani dönerimizi hemen yağlı kağıt serdiğim bir tepsiye alıyorum. Ve bütün harçlarım bitene kadar aynı işlemi uyguluyorum arkadaşlar. İkinci dönerimi de hazırladım. Bu tarifin tek olumsuz yanı biraz fazla yağlı kağıt kullanıyoruz. Yaprak yaprak olacak şekilde. Ben 5 adet yağlı kağıt kullandım. Tabii ki bu hiç sorun değil. Çünkü sonunda muhteşem bir İskender kebap hazırladım arkadaşlar. Dilerseniz bu döneri benim gibi İskender kebap, isterseniz ekmek arası döner, isterseniz pilav üstü döner olacak şekilde farklı farklı sunum yapabilirsiniz. Ama biz ailecek İskender'i çok sevdiğimiz için İskender olarak hazırlamak istedim. Farklı şekillerde de keyfiniz, canınız nasıl istiyorsa bu döneri o şekilde de servis sunum yapabilirsiniz. Tadı muhteşem oluyor arkadaşlar. Ben de bu tarifi yeni öğrendim. Sizler için de denedim, uyarladım. Benden tam not aldı ve sizler için de detaylı bir şekilde paylaşmak istedim.
İsterseniz misafirlerinize, isterseniz kendi ailenize, iftar sofralarınıza, akşam yemeklerinize yapabileceğiniz hem sunumu hem görseli hem de lezzeti muhteşem bir ana yemek. Hem de bu şekilde hazırladığımızda çok da ekonomik ve çok da bereketli oluyor. Denemenizi kesinlikle tavsiye ediyorum. İskender tarzında hazırlarsanız daha da bereketli olacaktır. Tırnak pideleri bir güzel küp küp olacak şekilde doğradım. Geniş bir tavama aldım. Kısık ateşte onları biraz ısıtacağım. Çok fazla böyle kıtır yapmak istemiyorum. Biraz ısınması benim için yeterli olacaktır. Damak zevkinize göre ekmeklerinizin tatlandırabilirsiniz. Tereyağı, baharatlarla kızartıp tatlandırabilirsiniz. Ama ben bu şekilde hazırlamayı tercih ettim. Ve sosunu hazırlıyorum. Bunun için 3-3,5 yemek kaşığı kadar domates salçasını geniş bir tavama, tencereme aldım. Üzerine bir miktar sıvı yağ ekledim ve tuzunu ekledim. Salçanın kokusu çıkana kadar kavurdum ve üzerine soğuk su ilavesi yapıyorum. Bu şekilde kıvam alana kadar salçalı sosumu kaynatacağım arkadaşlar. Kıvam aldıktan sonra ocağın altını kapatacağım. Hemen fırından çıkardığım etleri de göstermek istiyorum. Ocakta salçalı sosum kaynıyor. Dilerseniz bu tarifi akşamdan hazırlayıp ya da sabahtan hazırlayıp servis yapacağınız zaman pişirebilirsiniz. Çünkü çok çabuk bir şekilde pişecektir. 200 derece fırında 20 dakikada pişiyor. Bunu buradan belirtmek istiyorum. Tabii ki bu zaman aralığı fırınızın markasına, cinsine göre değişkenlik gösterebilir. Gördüğünüz gibi teker teker açıyorum. İçerisi sulu sulu, asla kuru olmayan yağlı, sulu sulu çok lezzetli yaprak dönerler elde ettik. Dışarıda yediklerinizden çok daha güzel. Bunun garantisini sizlere veriyorum. Kim icat ettiyse, kim bulduysa bu tarifi Allah razı olsun diyorum. Biz ailecek çok beğendik, çok lezzetli bulduk. Benim artık bundan sonra sürekli yapacağım tarifler arasında sizler için de detaylı bir şekilde paylaşmak istedim. Şöyle kıvamını göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi incecik, sulu sulu, isteyene biraz daha fazla kızarmışlar da var aralarında. Çok lezzetli bir yaprak döner hazırladık. Ekmek arası, somun ekmek arasını da bol etli evde dönerler de hazırlayabilirsiniz. Keyfiniz, canınız nasıl istiyorsa o şekilde servis yapabilirsiniz. Gördüğünüz üzere ben İskender kebap olarak servis yapacağım. Ocakta salçalı sosum, ekmeklerim ısındı. Hemen sizlere sunum yapmak istiyorum.
Ve bir yandan da detaylı gösteriyorum ne kadar güzel piştiğinin, kıvamının, dokusunun ne kadar lezzetli olduğu oradan anlaşılıyordur diye düşünüyorum. Bu ve bunun gibi birçok pratik tarifime kanalımdan ulaşabilirsiniz. Tariflerimi, videolarımı sevdiğiniz arkadaşlarınızla, dostlarınızla da paylaşarak bana destek olabilirsiniz. Bu şekilde de kanalımın büyümesine de bana yardımcı olursunuz. Şimdiden herkese teker teker teşekkür ediyorum. Ve ısınan ekmekleri geniş bir tabağıma aldım. Kişi başı porsiyonluk olacak şekilde ayarlıyorum. Tırnak pidelerimi koydum. Isınan tırnak pidelerini üzerine iri iri böyle elimle parçaladım. Dönerleri ekliyorum. Oradan ne kadar lezzetli olduğu anlaşılıyor diye düşünüyorum. O kadar güzel oldu ki arkadaşlar. Muhteşem bir lezzet, muhteşem bir tarif. Hem çok lezzetli hem de evde döner yapmak bu kadar ekonomik ki sürekli yapacağınızın garantisini veriyorum. İstediğim miktarda ekledikten sonra üzerine hazırlamış olduğum salçalı sosu ekliyorum. Damak zevkinize göre salçalı sosun miktarını ayarlayabilirsiniz. Sizlere tavsiyem sıcak sıcak servis yapıp tüketmeniz. Öyle çok daha lezzetli olacaktır. Yanına kutu market yoğurdu kullanıyorum. Çünkü ev yoğurdu biraz daha sulu olduğu için sulanacaktır. Market yoğurdunu da ekledikten sonra üzerine ocakta közlediğim biber ve domatesi ekliyorum. Hem görüntüsü hem sunumu muhteşem bir ana yemek hazırladık. Üzerine ocakta kızarttığım tereyağını da ekliyorum. Bol tereyağlı bir şekilde servis yapıyorum. Ve ana yemeğim hazır. Bu tarif bizlerden tam not aldı. Eminim sizler de deneyince çok beğeneceksiniz. Bir sonraki videomda, tarifimde tekrardan görüşmek dileğiyle. Sevdiklerinize ve kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.